Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim çok meşhur ve ünlü olan yaprak sarması tarifimi vermek istiyorum sizlere. Şimdi yaprak sarması için içimi ben daha önceden hazırlamıştım. Difrizime koydum. iki saat önce falan çıkardım. Bu artık çok güzel bir şekilde sarılmaya hazır. Kanalımda dolma sarma içi tarifim var. Oradan bakabilirsiniz. Yazdan hazırladığım böyle kuru, e, yapraklarım var. Bunları haşlayacağım. E, birazcık, e, sıcak suya batıracağım, çıkartacağım. Ondan sonra yapım aşamasına başlayalım. Yapraklarımı haşladım. İçim hazır ve sarmaya başladım. En iyi sarmanın ilk püf noktası içinin çok lezzetli olmasıdır. Bir bu birinci püf noktasıdır. İkincisi yaprağımızın damarsız, ince ve güzel olması. Üçüncü sarma işlemi. Bizim sevdiğimiz zeytinyağlı yaprak sarması ince olmalıdır. Bu şekilde. Ama yapamıyorsanız kalın da sarabilirsiniz. Böyle incecik. Şimdi size sarma şeklimi göstermek istiyorum. Kimi elinde sarar şu şekilde. Ben elimde saramam. Ben tahtamı alırım. Tahtamın üzerinde. Şimdi kameramı yaklaştırayım. Daha ayrıntılı size çekeyim. Şimdi biraz çok fazla iç koymuyoruz. Bakın içimi koydum. Şöyle uzattım içimi. Şu şekilde. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Bu uzattığım şekil sarmanın boyunu gösteriyor. Bir sağdan katladım. Bir soldan katladım. Şöyle, şöyle katladım yanlarında. Sıkı sıkı bir yandan sıkıyorum, bir yandan çeviriyorum. Bir yandan sıkıyorum, bir yandan çeviriyorum. Bu şekilde. Birkaç açıdan göstereceğim. Bu da küçük bir yaprağımız. Buna da az bir içimi koyuyorum.
Bir sağdan şöyle kapattım, bir soldan yanları kıvırıyorum ve sıka sıka yaprağımı sarıyorum. Bu şekilde. En sevdiğim aktivitelerden bir tanesidir. Yaprak sarmamı alıp en sevdiğim dizinin karşısına geçip sarmaktır. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın uzattım. Görüyor musunuz elimle? Bu şekilde uzattım. Sağdan kapatıyorum. Soldan kapatıyorum. Yanları kıvırıyorum ve sıka sıka çeviriyorum. İşte kalem gibi sarmamız. Hadi bakalım, ben yapmaya başlıyorum o zaman. Tenceremin altına yapraklarımı serdim. Sardığım sarmalarımı şimdi güzelce tencereme dizeceğim. Ama sıkı sıkı ve nizami şekilde dizeceğim arkadaşlarım. Çünkü, e, açılsın istemiyorum. Gerçi ben güzel sarıyorum ama olsun, yine de böyle nizami güzel şekilde diziyorum. Sarmalarımı sardım. Çok güzel durmuyor mu? Şimdi sarmalarımın pişirme aşamasına geldik. Ee, güzel bir şekilde dizdim. Şu ortaya beş altı tane koydum. Bunlar kalite kontrol <laughs> olacak pişerken. Pişip pişmediğini tadarak kontrol edeceğim. Şimdi bunun üzeri, üzerlerine ben, e, ilk önce limonlarımdan önce biz ekşi seviyoruz. Limon sıktım. Limon suyu ilave ediyorum. Yapraklarım tuzsuz, tuz ilave edeceğim.
Şimdi limonlarımı koyacağım. Limonlarımı şöyle kestim. Limonun kabuğu yıkadım güzelce. E, limonun kabuğundaki aroma da üzerlerine geçecek. Şu şekilde. Evet, böyle koyuyorum. Şimdi önemli bir püf noktasını daha vereceğim. Üzerlerini nasıl altına yaprak koyduk? Üzerlerini de yaprakla örtüyoruz. Neden? Üstteki sarmalarımın kurumaması için. Bu çok önemli. Şöyle üzerlerini örtüyoruz. Bu arada yaprakları sararken ben söylemeyi unuttum. İlk saracak arkadaşlarımız var belki daha önce sarmamış. Yapraklarımızı sararken yapraklarımızın damar kısımları bize bakacak. Alt kısımları da aşağıda olacak. Böyle içini koyacağız. Bu şekilde saracağız. Şöyle örtüyorum güzelce. Yapraklarım çok güzel. Ege yaprağı. Tuzsuz. Şöyle örttük. Şimdi sıcak suyunu ilave ediyorum. Şimdi bunun suyunu çok koymayacağız. Kontrollü bir şekilde suyunu çektikçe koyacağız. Bu arada bol zeytinyağı. Bunun olmazsa olmazı mutlaka. Daha şöyle yapraklarımın çekeyim. Bol zeytinyağı döküyoruz. Sızma zeytinyağım. Suyunu da çok fazla koymuyoruz. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde ilk önce harlatacağız. Sonra kısık ateşte suyunu çektikçe devam edeceğiz. Suyunu çektikçe devam edeceğiz. Bu kadar su yeterli. Evet. Şimdi bunun üzerine bir tabak kapatacağım. Şu şekilde.
Kapağını kapatıp ocağın üzerine koyacağım. Sarmalarım pişti. Ben iki saat kadar de, e, dinlendirdim. Üstündeki yaprakları aldım. Bakın ne kadar güzel duruyorlar. Bakın. Harika. Serviste sizinle görüşelim inşallah. Bugün sizlere dillere destan yaprak sarmamın, ayıptır söylemesi ama öyle, <laughs> püf noktalarını, e, sırlarını verdim. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp bana yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Çok mutlu olurum. Bu arada abonelik ücretsizdir. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın ve en önemlisi de sevgiyle kalın.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met.